<clears throat> Abi aylık kira olarak oyun atsam arkadaş sende kalabilir. <laughs> Aylık kira olarak oyun. O ne demek ya? Steam sence indirime girer mi? Korona indirim falan olur mu? Hani herkes evde oyun oynuyor ya, keşke girse. İşte bedava birkaç oyunlar falan verdiler.
İyi.
Steam'e ekler misin? Nick Ruined Night. Doom almak için para biriktiren, neymiş tam nicki bu arkadaşın? on dört yaşındaki çocuk. Aa, Doom'a, Doom'a mı geçtin? Resident Evil üçü aldın mı? Doom'a mı geçtin? Hadi hayırlısı bakalım. <coughs> O ne oğlum? Hentai Girl Karen mi? Hentai Girl Karen diye bir oyun geldi bana şu anda. Steam'de gerçekten hentai oyunlar mı var? Ha, ciddi ciddi Steam adult content'i destekliyor mu? Mature content'i? Peki, teşekkür ediyorum İlteriş Kaan'cığım. Sağ olasın. Hentai Girl Karen adlı bu nacizane oyunun için teşekkür ediyorum. Şimdi oyuna bakacağım. Evet. <coughs> Ulan arkadaş bir su sıçrattım genzime, hala şey yapamadım. Bir saniye şimdi. Öncelikle topluluk merkezine bakıyorum. Hani özellikle yayına vermiyorum. Şu an yayına verirsem çünkü ban yeme olasılığımız yüksek olur da bir yerden bir şey paylaşırlarsa falan. Rehberine bakacağım şimdi. Oyunun rehberine bakacağım. Evet. Hentai Girl Karen. Aynen öyle. Tam tahmin ettiğim gibi neyse ki göstermemişim. Tartışmalara bakalım. Karen iki ne zaman? Hı, tartışmalara gel. Bu oyunlara bayılıyorum demiş. I own every everyone in this series. Uwu. Nice fapping material. Yes.
İyi.
Yes. Can't buy, click here. Want to know how I can get free D L C in China. Ne abi bunlar böyle? Hentai Girl Karen. İyi bir ruh hali içinde tutmak için sınıf puzzle oyununu rahatlayın.
Mantıklı.
İki sınıfta iki ne? Hiçbir şey anlamadım, neyse. Derken Hand Simulator Survival <laughs> diye bir oyun geldi hayatımda. <laughs> Teşekkür ediyorum el simülatörü için. Çok sağ olasın. Kütüphaneme ekledim. Tövbe tövbe. Abav! Ulan iyi ki, iyi ki yayına vermedim görüntüyü. İyi ki yayına vermedim görüntüyü. İyi ki yayına vermedim. Yayına verseydim şu an banlanmıştık bu arada.
İyi.
Yani. Dostlar bir Türk oyunu var Mokoko diye, bakar mısınız şimdi? Mokoko'yu bana geçen yolladılar sanki ya. Mokoko'nun geçen bana key'i geldi galiba. Mokoko'yu yolladılar bana. Steam arkadaş sen dolu <laughs> ekleyemiyoruz, abone oldu. Teşekkür ediyorum. Hadi o zaman birkaç arkadaş çıkaralım madem. Mesela, mesela, mesela The Vectom gidiyor. The Vectom'u çıkarıyorum şu an. Yani arkadaştan çıkardım. Ondan sonra ondan sonra Kaptan Sol testisi çıkarsam mı diye düşündüm yani şu anda. Ondan sonra ondan sonra ne var lan başka?
Bundan da çoğunu tanıyorum lan. Ayıp olur çıkarırsam yani. Walking Cafe'ini çıkarayım. Tanımıyorum Walking Cafe'ini. Arkadaştan çıkar. Çıkardım. Yes. <clears throat> Persona beşin diğer oyunları oynamak gerekiyor mu? Gerekmiyor. Steam seviyeni yükseltebilirsin. Her seviyede beş arkadaş yeri açıyor. O nasıl oluyor? Nasıl yükseltiyorum Steam seviyemi? Nasıl oluyor yani o? Rozet yapıyorsun abi. Kartlardan madalyon yapıyorsun. O ne oğlum ya? Kim uğraşacak onunla? Rozet işleyerek tabii kart biriktir, rozet işle. Aman yok, gerek yok. <clears throat> İnternet kafede hiç izledim mi? Doğruyu söyle. Hiç izlemedim. Hiç. Şöyle arkadaşlar. Ben zaten yani on beş yaşına kadar falan benim porno deneyimim hiç yok. on beş on altı yaşına kadar porno hiç yok. Deneyimim hiç yok ve hani gerek olduğunu da hiç düşünmedim. Çok geç zaten feplemeye başladığım için. Abi beni filmi al oyun attım hem de aboneyim beş aydır demiş ve aman tanrım, Hitman Go Definitive Edition. Bu neymiş lan? Aa, teşekkür ederim. Millet hediye atmaya başladı. Sağ olun. Teşekkür ederim. Yani çok teşekkür ederim. Hediyeler geliyor. Bildiğin şantaj sonrası hediye gibi böyle sanki.